Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hamurlarla hayvan yapacağız. Şimdi herkes bir o- renk seçecek. Ona göre. Alptuğ sen ne yapmak istiyorsun? Hangi, hangi hayvan yapacaksın?
Evet.
Köpek. Kızım sen ne yapacaksın?
Sarı.
Sen ne yapacaksın? Hangi hayvan yapacaksın?
Sarı.
Hangi hayvan? Hangi hayvan?
Sarı.
Tamam. Sen hangisini istiyorsun? Sarı. Oğlum sen hangisini istiyorsun? Kırmızı. Baba da mavi. Hadi şimdi herkes bir tane hayvan. Alptuğ köpek yapacak. Değil mi oğlum? İko sen ne yapacaksın?
Kedi.
Kedi yapacak. Baba da dinozor yapacak. Hadi başlayalım. Önce hamurumuzu güzelce yuvarlıyoruz. Yuvarla hamuru. Yuvarla, yuvarla, yuvarla.
Baba.
Evet oğlum. Tamam, ben yuvarlayayım. Ben yuvarladım oğluma. Al bakalım. Başlıyoruz. Ben hemen dinozor yapmaya başlıyorum.
Ben kedi yapmaya başlıyorum.
Alptuğ sen niye başlıyorsun oğlum? Köpek. İkoş'um sen ne yaptın? Kızım. Kedi nasıl gidiyor? Yapabiliyor musun?
Böyle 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 böyle.
Yapabiliyor musun ama? Yaptın mı? Ben dinozor yapıyorum.
Ben kedi yapıyorum. Ben de köpek gibiyim.
Sen de köpek yapıyorsun. Benim dinozorum çok güzel oluyor şu anda.
Benim de ben de kedi. Baba attının da putunu attım.
Senin köpek. Alptuğ'un labutunu alma kızım.
Ah,
O Alptuğ'un labutu.
benim bebeğim var.
Senin bebeğin mi var?
Dön böyle dön böyle dön böyle.
Evet, benim dinozorum şu anda olmak üzere.
Baba duvarla.
Yuvarladım ben ama kızım.
Duvarla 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 duvarla.
İnşallah bir dinozor yapabileceğiz. Evet.
İnşallah kedi yapabileceğim ben.
İnşallah dinozorum çok güzel olacak.
İnşallah dedim. Bebek ne diyeceğim.
İnşallah değil mi oğlum? Peki.
Bakalım. Dinozor oldu mu babası?
Olmak üzere.
Köpek oldu mu anneciğim?
Olmadı.
Kedi oldu mu kızım?
Olmadı da. Hmm. Hmm. Yes. Bye.
Ama baba yardım ederse olur. Bak şimdi babanız dinozor yapsın, sonra bakalım bakalım.
Evet, ben şu anda dinozoru bitirmek üzereyim.
Bakalım babaya.
Evet, bak dinozorumuz oldu.
Aa, çok güzel.
Bana da.
Bakayım.
Evet.
Babam.
Sana ne yapayım oğlum, sana köpek mi?
Evet.
Hemen oğluma köpek yapacağım.
İklim.
Bak babacığım, önce köpeğin kafasını oluşturacağız, tamam mı?
Sana da mı dinozor yapayım?
Ama bak burada bir tane dinozor var. Bakalım mı dinozora? Ay çok güzelmiş bu dinozor. Ay düştü. <laughs>
Ama bu doğdu mu?
Bunun adı ne oğlum?
Değil.
T-Rex yaptım ben.
Peki T-Rex şarkısını söyler misin bize?
Onun adı T-Rex.
Anne adı dedim anne tane varmış.
Herkes ondan korkarmış.
Ayı bana nerede var?
İyi, çok güzel söyledin.
T-Rex kocamanmış.
Diye dedim.
Dişleri kocamanmış.
Dedim anne.
Evet.
Evet.
Onun adı T-Rex.
Bizim ne ne diyeyim ben?
Evet babacığım. Al, al oğlum. Al senin. Al senin de T-Rex'in oldu. Bak. Dur babacığım.
Kırmızı dinozor.
Kırmızı T-Rex yaptım ben.
Baba diye, kırmızı diye.
Evet.
Evet.
Al babacığım.
Ama bana da annem ben bana
Sana ne yapayım kızım? Sana ne yapayım kızım?
kedi.
Kedi mi yapayım sana? Tamam.
Ne istiyorsun İklim?
Kedi.
Kedi mi yapayım?
Olsun.
Evet, şimdi kızıma da kedi yapacağım.
Ay çok güzel dinozorlar.
Bak bu gidiyor.
Aa evet o duruyor.
Bak
Bunu da durdur annem ayakta. Mavi dinozoru da durdur. Yanına koy kırmızı dinozoru. Kaç tane dinozor var sayar mısın?
bir kedi.
İki, evet. iki tane.
İkoş'un kedisi de olmak üzere.
Aa İklim de kedi istedi.
Sarı kedi yapıyoruz İkoş'a da.
Ama bana
Senin iki tane dinozorun oldu anneciğim.
kırmızı denedim.
Bir tane de ördek yapalım mı?
Baba ay kedi.
Şimdi bu senin kedin kızım.
Hayır, kedi. Kuyruğu var mı kedinin?
Şimdi kuyruğunu yapacağız. Evet.
Kırmızı denedim.
Evet, kızımın kedisi.
Baba denedim.
Ne kadar güzel oynadın İklim. Bir daha oynar mısın?
Onun adı T-Rex. Miyav miyav miyav. Miyav miyav miyav.
Kedinin adı ne olsun?
Ya ya.
Aha, kedinin adı Pamuk. Pamuk olsun kedinin adı.
Pamuk olsun mu kedi?
Evet.
Hayır.
Ne olsun oğlum?
Hamur. Hayır, hamur.
Al sana kedi.
Miyav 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 miyav
Çok güzel oldu.
Şimdi yeşil ördek yapacağız.
miyav. Durdu. Gidiyor.
Durdu. Evet, ayakta durdu.
Evet.
Merhaba kedi.
Şimdi yeşil ördek yapacağız.
Miyav miyav miyav.
Yeşil ördek gibi daldın göllere.
Bu nerede gidiyor? Şunu da yapıp.
Evet, kuyruğu da var.
Yeşil ördek gibi daldın
Şunu da yapıp. Anda var.
Gözleri de var.
göllere.
Ne ayakları da var.
Ayakları da var.
Baba çok güzel yaptı.
Ayakları da var. Aa, çok güzel.
Evet. Çok güzel.
Baba çok güzel yaptı.
Ördek güzel.
Yeşil ördek yapıyoruz.
Ördek güzel.
Evet. Yeşil ördek gibi
Ama, ama bunun ayakları yok.
Ama o ördeğin ayakları yok babası.
daldın göllere. Hemen yaparız.
Evet. Ayakları yok bunun adı.
Hemen yaparız babacığım. Hop.
Ben de
Var mı anneciğim?
Bu da yeşil ördeğimiz.
Ama gitti bunu.
Tamam, geri kaldırabilirsin. Bak çok güzel oldu. İklimle Alptuğ gibi iki taneler.
Hadi çatı.
İkiz dinozorlar mı onlar?
<laughs> Bozmak da üstüne yok arkadaşlar.
Bakayım o ne babası?
Evet.
Ama ne dedim?
Vallahi bunu ördek yaptık ama dinozor da... Aa, ördek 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 oldu.
Benim ben
Kafası mı koptu? <laughs> Baba, baba hemen tamir edecek şimdi.
Yaparım babacığım hemen. Aha bak yeşil ördek yaptım.
Kafası koptu.
Alın, bu da yeşil ördeğimiz.
Bak çok güzel oldu.
Evet.
Dinozorum. Evet.
Dinozorumuzun kafasını yapıştırıyoruz.
Şimdi yeşil ördeği de koy oraya. Dinozoru da koysun baba.
Evet.
Sonra evet. Kedini de katar mısın anneciğim?
Aa, benim dedim.
Tamam.
Tamam, buraya katacak.
Hadi koyalım. Kameraya bakacağız. Kameraya bakacağız. Koy oğlum. Koy babacığım.
Tamam, şimdi el sallayın.
Hadi kameraya sallayın. Kamera.
Buraya tut, buraya tut.
Tamam.
Benim de bu yana bye bye.
Tamam.
Kamera kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay.
İklim sen de söyle.
Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye.
Alptuğ bir daha söyler misin?
Bye bye.
<laughs> Bye bye.
<laughs>